Sen kime yerloz diyorsun varoş? Senin saçını başını yolarım. Varoş mu? Sen kime varoş diyorsun acaba? Kameram niye çıkıyor? Su içiyorum. Canınız çekmesin o yüzden. Ay, sen kime varoş diyorsun ayol? Sana diyorum, benim mi? Beğenemedim. Bıraksana bir kedini. Sana ne, benim kedim değil mi? İstediğim gibi katarım, sen onun sahibi değilsin. Benim sahibi Allah Allah. Ben ister katarım, ister katmam, sana sorun olmadı Allah Allah. Ne uzatamıyorum be? Ah tamam bıraktım. Ne yapacaksın şimdi? Bak köpeğimi de yanına koydum. Ha, ne yapacaksın şimdi söyle hadi. Tam olarak bunu. Aa! O sesler ne acaba? Bir gidip bakalım. Ne oluyor be? Hanımefendi iyi misiniz? Ne yaptınız hanımefendiye? Ya kendi istedi. Bayılmış. Neye bayılmış mı? Ya arkadaşlar şimdi bir videoyu durduruyorum. Polis niye böyle oldu? Kolları aşağı indi bak. Şunu açınca düzeliyor. Bak şunu açınca düzeliyor. Kapatıyorum. Kolları iniyor ya. Niye böyle ya? Çık gir yapmam lazım ama bir şey olmaz. Ya iyi misiniz hanımefendi? Ben ne yaptım ya? Ya tutuklanırsam? Merak etmeyin, tutuklanmazsınız. Sadece birazcık sorgulanacaksınız. Hanımefendiyi ambulanshaneye götürelim. Ambulanshane mi? Hastaneye işte ya. Hastane mi? İçinden söyler. Ya, ya da dur şurada bir şeyler yapalım. Tamam. Tamam. Hanımefendi. Hadi koş şeyleri getirmeye, malzemeleri. Ay ne yaptım ben ya? Onu saklanayım bari tutuklanırsam diye. Varoş. Numaramla nasıl da inandı. Bayılmış numarası mı yapsaydım ya? Ayıp ölü numarası belki tutuklanırdı. Neyse yani doktor gelecek, ölüye de inanmaz ya. Dur bir dakika. Doktor gelecek, benim bayılmadığımı anlayacak. En iyisi ben uyanıyormuş gibi yapayım. Ay ay ay. Ay.
Ben de doktorum. Ay ay. Ya. Öf. Sema Hanım zaten doktor ya. Yani Selma Hanım zaten doktor, beni niye çağırdınız? Ben veterinerim. Ay ne oluyor be? Oh. Uyanmış ya. Uyanmasaydı elimizden kalmıştın. Acaba uyanmış numarası yapmasa mıydım? Yapmalıydım. Doktor gelmeseydi ya. Ya hanımefendi iyi misiniz? Ben de doktorum. Ben de bakabilirim. Ay aman aman sümüklü ellerini değdirme. Varoş. Ben gidiyorum. Ama hanımefendi daha testleriniz vardı. Ya gidiyorum dedim ya. Allah Allah. Zorlamayın insanı. Ayol. Sizinle mi uğraşacağım? Ahaha. Bugünlük kelime için doğru uçtu. Yani ne istedim bilmiyorum ama para cezası verseydi de. Hani fazla bir şey yapamadık ama en azından korkuttuk. Ya of, böyle dolandırma numarası başka mı yapsam acaba? Bak para alamıyorum. Neyse önemli değil ya. Gel Cookie, gel karamel ya. Oh be, bir an tutuklanacağım sandım. Yani merak etmeyin, bir bayanın tutuklanmazsınız ya. Tamam. Bu arada e, Selma Hanım, sizin testler çıktı. Hemen mi? Evet, fazla sürmedi. Tamam, tamam geliyorum. Biz de işimize dönelim artık ya. Ne oldu? Suya temiz hava aldı mı? Aldı aldı. Ya bak şuraya da senin teyze lekelenmiş. Tamam siliyorum. Sanki hizmetçiniz var. Biz burada eşek başıyız ya. Ne dediniz duyamadım. Bir şey demedim. İçinden eşek başı mıyım ben sizin dedim ya. Öf, ben temizlikçiyim, sizin hizmetçiniz değilim. Dışından ee, bir şey demedim. Peki.
Ya niye uykumdan uyandırdınız beni ya? Aa, benim fotoğrafım. Aa. Suyucum al boyunca da oyna bakalım. Uyusa daha iyi olur aslında ya. Tamam. Ben hemen pet shop'a geleyim, bir yatak alayım, geliyorum. Tamam. Sonra da tam alışveriş yaparım. Tamam. Cüzdanım nerede ya? Bakalım. Heh, buradaymış ya. Bir an unuttum sandım. Aa, çantanız ne güzelmiş. Cüzdan. Pardon, cüzdanınız ne güzelmiş. Teşekkür ederim. Geçen Paris'ten yeni geldi şekerim. Hmm, içinden hava atıyor. Dışından. Tamam tamam, siz gidin hadi. Gideyim bari. Tamam. Aa, oha ne güzel şeyler var ya. Oha. Tüm pet shop'u alabilirim ya. Uf, bayıldım oyuncaklara ya. Ya ben neyse bir yatak alayım da. Şu anlık şu bir şey alayım. Yanına oyuncak mı alsam diyecektim ama şu anlık gerek yok ki ya. Oyuncağı var ya. Veteriner hanım sağ olsun ya. Ben şu yatağı alıyorum. Tamam. Evet. E, ödeme. Hemen basıyorum. O ne biçim ses ayol? Evet hanımefendi ya. Buyurun yatak. Alayım. İyi günler. İyi günler size de ya. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Rica ederim. Sanki muhabbet ediyoruz ya. Tık tık. Gir. Ben geldim. Hoş geldiniz de tık tıklamanıza gerek yoktu Selma Hanım. Hoş bulduk da ben yine e, tık tıklamak istedim. Rahatsız etmeyeyim diye. Sorun yok ya. Tamam. Selma çaresizce bekliyordur. Ya Selma Hanım, galiba bulduk çözümü. Neymiş? Ameliyat. Ameliyat mı? Evet, ameliyat ama ameliyat gibi değil. Kısa bir operasyon yapacağım. Tamam, yapın bakalım.
Dört gün içinde iyileşecek Soya. Buyurun götürebilirsiniz Soya'yı. Ne? Oha. Kanser olduğunu daha yeni öğrendim. Aslında dört hafta önceden olmuş. Ne? Dört hafta önceden mi? Ya ama bir sorun yok gibi <laughs> gözüküyordu da. Ee, ama biz öyle gördük yani, ben öyle gördüm. Tamam tamam. Tamam, şimdi Soya'yı götürebilir misiniz? Dört gün içinde iyileşecek. Dört gün içinde mi? Tamam, çok teşekkür ederiz Selma Hanım. Ay yani Aslı Hanım. Yanlışlıkla kendi adımı söyledim. Bir şey değil Selma Hanım. Bu arada unutmadan göstereyim. Bu benim kartım. Bir de üzerinde numaram yazıyor. Az önce de imzaladım. Ne zaman isterseniz ulaşabilirsiniz. Tamam Aslı Hanım. Buyurun. Bu da şöyle, şunu da vereyim. Bu ne peki? Bu da Soya'nın hasta dosyası. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi Soya'ya gidiyoruz. Yuppi. Bu arada bu mor oyuncak senin olabilir. Bu da daha çok yuppi. Evet, veteriner gitme partlarım da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz. İyi ulaşım. Kapanışta bakayım benim olayımda. <laughs> Bye.